Herkese merhaba, ben Şebnem. Acıbadem Üniversitesi'nde dönem 5 tıp fakültesi öğrencisiyim. Hatta artık dönem 6'da sayılabilirim. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Los Angeles'tayım. Yaz stajı için buraya geldim. University of Southern California'da, yani USC'de bir staj ayarladım. Bugün böyle eğlenceli bir video olsun diye hem birazcık sohbet edelim hem de size buradaki işte hayat şartlarımı göstereyim. Staj dışındaki diğer şeyleri, evi vesaire nasıl ayarladım diye anlatmak adına bir ev turu düzenlemeye karar verdim. Bir yurt gibi bir yerdeyim aslında ama neyse, detayları anlatacağım. Sonuç olarak bugün hem böyle bir catch up yapmak hem de burada kaldığım evi size gezdirmek istedim. Eğer merak ediyorsanız beğen butonuna tıklayın, sonra başlayalım. Ay, konuşunca yine öksürmeye başladım. Ondan dolayı anlatacağım kısımları oturarak anlatmaya karar verdim. Instagram'ımı takip edenler Şebnem_MD2B'den biliyorlardır. Dünyanın en yoğun döneminden çıktım gerçekten. Hani hayatımda bir daha bu kadar yoğun bir dönem <laughs> olur mu bilmiyorum yani. Umarım olmaz. Çünkü ilk önce USMLE'ye girdim Step 1'e. 25 Mayıs'ta Ankara'da. Sınavdan çıktım. Direkt İstanbul'a eve döndüm. 26 ve 27'sinde hemen hazırlanmam gerekiyordu. 28'inde uçağım vardı LA'ye. Ama inanılmaz hasta oldum. Yani zaten USMLE'ye hazırlandığım son bir haftada da hastaydım. Ama 26-27'sinde artık fark ettim ki hani uçamayacak derecede hastayım. Dolayısıyla çok panik oldum. Meğer işte bakteriyel enfeksiyon olmuşum. Üstüne de astım olmuşum. Ve uçağımdan bir önceki günde astım krizi geçirip acile yattım. Yani bayağı nebulizer falan böyle beni toparlamaya çalıştılar. Ama toparlanamadım. O yüzden uçağımı erteledik 30'una. O 4 gün boyunca evde dinlendim. Bir yandan da valiz hazırladım. 30'unda da LA'ya uçtum. 14 saat gerçekten çok uzun bir uçaktı ve burada tek başımayım. Hani her şeyi benim ayarlamam gerekiyordu. Neyse ki çok şükür geldiğimden beri iyiydim. Kötü değildim yani, antibiyotik kullanıyordum. Dün bitti. Şu an yine biraz kötü hissediyorum kendimi. Anlamadım yani. Herhalde dünyanın en dirençli bakterileri gerçekten. Ama şu an ev çok temiz. <laughs> Dün temizleyip böyle düzenledim. Ondan dolayı bugün bir videoyu çekmek istedim. <laughs> Çünkü sonra belki dağılabilir hafta içi laba gidip geldiğimde. Evi ben bir kızdan tuttum. Burası aslında yurt gibi bir yer. Benim kaldığım oda aslında 3x2 kişilik, yani 6 kişilik bir kompleks. 3 tane oda var ve her birinde normalde 2 kişi kalabiliyor. Ama ben tuttuğumda her bir odada bir kişi kalıyordu ve benim evi tuttuğum kız kendi ülkesine gitti. Diğer iki kız da yazın burada olmayacaklarmış. Dolayısıyla ben şu an tek kalıyorum. Çok iyi. Benden bir ay sonra falan da Pelin gelecek, kardeşim. O da UCLA'de bir yaz okuluna gidecek. İşte böyle bilgisayarla ilgili AI falan, benim anlamadığım işler. O gelince de muhtemelen ortalığı bayağı dağıtır. O yüzden benim tekken bu videoyu çekip size evi göstermem bence çok iyi oldu. Evi temizlemem bayağı uzun sürdü. Hiçbir şey yoktu. Hani vileda falan da yoktu. Kıza işte şey diye soruyorum, süpürge var mı falan ve yok falan yani asla evi süpürmemişler falan. Neyse ben gidip böyle şeyler aldım. İşte mop falan aldım Target'tan. Sonuç olarak evi temizleyebildiğim kadar temizledim ve toparladım. Böyle koltukları falan <laughs> her yeri sildim. Şu an rahat bir şekilde burada oturuyorum. Neyse şimdi artık ev turumuza başlayalım. Çok fazla konuştum. Ben bu gidişle sizinle sonsuza kadar konuşurum. O kadar özledim ki sizi. Gerçekten en son ne zaman video atmışım bilmiyorum. Yani çünkü video çekiyorum size ama editleyemediğim için atamıyorum. Atmayınca hani çektiğimi unutuyorum falan. Artık sizinle bir an önce böyle çeker çekmez buluşmak için aşırı sabırsızım. Bu videoyu böyle hemen editleyip hemen paylaşmayı düşünüyorum. Yani umarım başarabilirim. Neyse hemen ev turuna başlayalım. Nereden başlayıp içe doğru çekmeye karar verdim. Burası böyle bir koridor. 5 katlı bir kompleks ve USC'nin ana kampüsüne yakın. Normalde ben öbür kampüsteyim. Yani Health Sciences kampüsteyim. Tıp fakültesinin ve hastanenin falan olduğu. Buradan 15 dakika falan yürüyorum. Shuttle'a biniyorum ve o şekilde gidiyorum. Buranın havuzu, gym'i falan var kullanabildiğim. Gerçi daha henüz hiç kullanmadım ama ve güvenliği falan var. Hani bunlar benim için çok önemli olduğu için burada kalmayı seçtim. Zaten de ev bulma süreci inanılmaz zordu yani. Birazdan yine oturunca anlatırım. Gerçekten hani çok uzun süre gözyaşlarıyla dolu, emeklerle dolu. Yani o yüzden hani <laughs> LA'ya staja gelecek olursanız bana yazın, size yardımcı olmaya çalışırım. Böyle hiçbir şey bilmeden yapmak gerçekten zor. Neyse, böyle arada yerler var. O 5 katın arası böyle açık. Ağaçlar falan var. Çöp atma yeri var. Çöpünüzü çıkarıp direkt oraya atabiliyorsunuz. O da bayağı convenient. Çünkü işte çöpü çok sık çıkarabiliyorsunuz falan. Benim gibi titiz insanlar için iyi. Ondan sonra eve giriyorsunuz ve şimdi kamerayı ters çevirip <laughs> göstereceğim. Ana kapıdan girdikten sonra burada ortak alan var. Normalde bir sürü kişi yaşayınca burayı paylaşıyorlar. Ben şu an şanslı bir şekilde paylaşmıyorum. Ondan dolayı hepsini kendim kullanıyorum ve işte nasıl kullandığımı falan size göstereceğim. Buradaki masayı genelde işte kahvaltı yapmak için falan kullanıyorum. Bilgisayardan işte Zoom toplantısına falan katılacaksam burası böyle ferah olduğu için burada yapmayı tercih ediyorum. Aynı zamanda burada klimayı ayarlayabiliyorsunuz. Onu göstereyim. Ben genelde <laughs> kapatıyorum klimayı. Ya çünkü Los Angeles ben sıcak olur falan diye düşünmüştüm ama gerçekten çok soğuk. Giydiğim şeye bakar mısınız? Yani gerçekten ben böyle şey diye düşünmüştüm. Full short falan yani. Asla hiçbir şey giyemiyorum. Full hırkayla dolaşıyorum. Umarım hava birazcık ısınır yani. Çok hayal kırıklığına uğramış durumdayım. Neyse. <coughs> Ondan dolayı benim klimam genelde kapalı oluyor. Ondan sonra bu taraf işte salon kısmı. Ben burada akşam yemeklerimi falan yiyorum. Televizyonda Netflix var. Şey de çok komik. Netflix'in kime ait olduğunu bilmiyoruz. Çok önceden yaşayan biri Netflix'ini burada açık bırakmış ve USC öğrencilerine zaten bedava böyle Netflix falan veriyorlarmış yani üyelik. Ondan dolayı muhtemelen açık olan kişi de para vermiyor buna. Ama neyse, burada açık unutmuş. Ondan dolayı ben de bunu kullanıyorum. Yani bedava Netflix, o da bir artı oldu. Ondan sonra bu alanda aslında başka çok da bir şey yok. Ha, balkonum var. Size balkonun manzarasını göstereyim birazdan. Önce mutfağa gezelim. Şimdi mutfakta normalde ben ilk geldiğimde çok fazla bir şey yoktu. Bu arada size onu anlatayım. Şimdi burada normalde ev tutunca LA'de şöyle bir olay varmış. Eşyalı ev demek sadece böyle beyaz eşyanın falan olması demek. Yani yatak var ama mesela yorgan yok, yastık yok, çarşaf yok. Hani öyle bir şey yok. Ya da bulaşık makinesi var ama hiçbir şey yok kullanabileceğin. Çatal, bıçak falan yok. Hani bardak yok falan. Dolayısıyla bayağı garip bir konsept bence. Çünkü kısa süreliğine gelen biri için her şeyi kendiniz satın almak zorunda kalıyorsun ve çok masraflı yani. Bu evi bulmamda bir artı şuydu. Hani ben bu evi bir kızdan devraldım. Burada sublease yapamıyormuşsun. Yani burada o gerçekten hani yasakmış. Daha önceki staj videomda bahsetmiştim işte legal mi bilmiyorum falan ama yaptım falan diye. Burada başkasının kirasını üstüne alıyorsun. Yani ben şu an hani legal olarak gerçekten burada Amerika'da şu an bu evi kiralamış durumdayım. Yani mesela işte atıyorum kirasını ödemesem hani bu benim sicilime işlenir falan. Yani bayağı böyle ciddi bir şekilde. Ama bir kızın yerine geldim. 2 ay boyunca ben kalacağım ama sonra o kız gelip tekrar benden devralacak ve o sonra bu evde oturmaya başlayacak. Yani bu şekilde bir anlaşma yaptık. Öyle olunca da Kız bana bazı eşyalarını bıraktı. O çok iyi oldu. En azından hani iki tane yastık, işte bulaşık deterjanı falan. Çok basic birkaç tane şey vardı. Yani ilk geldiğim gün ölmeyecek kadar. Gerçi battaniye yoktu. İlk geldiğim gün o yüzden az kalsın soğuktan <laughs> ölüyordum ama ikinci gün hemen aldım. Ondan dolayı ona dikkat edin kesin ev tutacak olursanız. Yani ben bunu son anda fark etmiştim. Çok şükür onları da toparladım ve şu an evim tam böyle yaşanabilir, işte yerleşmiş bir halde olduğumu hissediyorum. Neyse, size gidip mutfağı göstereyim. Açık mutfak. Ben açık mutfak olayını çok seviyorum. Aslında normalde biriyle birlikte yaşayınca çok daha iyi bence. Hani aynı zamanda işte salondakilerle sohbet edebiliyorsunuz falan diye. Ama burada da şey iyi oluyor. Hani Netflix'te bir şey açıp sonra burada yemek hazırlarken onu falan dinleyebiliyorum. Bir de böyle tıkışık olmuyor. Yani bu mutfağın duvarları olsa mesela üstüme üstüme gelirdi muhtemelen. Burada işte musluk var. Musluğun şeyi çıkıyor. O da beni çok mutlu etti. Bu benim dünyada en sevdiğim aparat. Musluğu çok rahat temizlettiği için. Ondan sonra sularımı buraya koydum. Bu arada su da bir sıkıntı. Çünkü Amerika'da çoğu kişinin arabası var. Yani gerçekten hani böyle düşük gelirli insanların arabası yok. Ya da böyle hani aşırı şehir merkezinde oturan falan. Ondan dolayı arabasız herhangi bir şey yapmak çok zor. Çünkü sular böyle 24, hani böyle tek tek şişeler ama 24 tane falan. Dolayısıyla hani benim taşımama imkan yok. Ondan dolayı birkaç gün işte gerçekten <laughs> suyum yoktu falan işte. Sürekli gidip bir tane şişe alıyordum ve bitiyordu falan. Ama en son şeyi keşfettim. İşte DoorDash diye bir uygulama var. Yemek sepeti gibi. Oradan grocery de söyleyebiliyormuşsunuz. Dün iki tane 24'lük su istedim. Çok akıllıca bir şekilde. Bir tanesi şurada görüyorsunuz. Ama diğerini aşağıda şeyden almaya bile inmeye üşendiğim için hala orada duruyor. O da bir aklınızda tutmanız gereken bir şey. Yani bence araba kiralayabiliyorsanız kiralamak çok mantıklı olabilir. Uber alabiliyorsunuz tabii ki ama yani Uber'den eve taşımak bile çok zor bence bir sürü şey. Şimdi mutfaktaki diğer şeyler. Burada bulaşık makinem var. Zaten çok fazla da bulaşığım çıkmadı henüz. Yemek yapabilecek malzemem olmadığı için <laughs> tavadır, tenceredir çok fazla bulaşık da çıkmıyor. Bu tavayı kendim aldım. Bunu kız bırakmıştı bana. Onda makarna falan yapabilirim. Bunu da yeni aldım tost makinesini ve o da çok ilginç. Şöyle bir şey oldu. Labdakilere şey diye sordum işte. Ben her şeye böyle para verip yeniden alıyorum ve 2 ay sonra burada bırakıp gideceğim yani. Çok gereksiz bir harcama gibi aslında. Onlar da dediler ki Facebook'ta böyle gruplar oluyormuş. USC öğrencilerinin birbirlerine böyle ucuza sattıkları. Ben de hemen gidip onlara üye oldum ve bunu 5 dolara aldım. Bir de şuradaki çöp kovasını da 1 dolara aldım. Ve arabam olmadığı için kız işte dedi hani arabasız burada olmanın ne kadar zor bir şey olduğunu bilirim falan diye. Gelip bana bu sabah bıraktı kapımın önüne. O kadar tatlıydı ki. Gerçekten böyle öğrenci ruhu aşırı tatlı yani. Kendimi güvenli ve mutlu hissediyorum kampüse yakın oturduğum için. Normalde kampüsün çevresi <laughs> aslında güvenli değil. Kampüsün dışına çıkıp yürümeyi tavsiye etmiyorlar ama buradan kampüse çok yakın ve ben kampüsün içinden servisime kadar yürüyebiliyorum. Ondan dolayı güvenli bir alanda kalıyorum. Güvenli bir alan bulmak da bence çok zor bir point bu arada. Bu da başka bir ipucu. Aklıma geldikçe konuşuyorum yani, <laughs> kusura bakmayın ev turu diye açtık konuşuyor sürekli demeyin ama bunları size söylemezsem içimde kalır. Şey çok zor oluyor. Hani haritadan nerenin güvenli, nerenin güvensiz olduğunu anlamak falan. Ondan dolayı hani bir ev tutmak falan istiyorsanız yurt dışında, özellikle Amerika'da kesin bence şey yapın. Böyle Google Maps'e girip hani bir tane adam koyabiliyorsunuz ya, adam koyup hani canlı yolu görebiliyorsunuz. Kesin onu yapın çünkü böyle çevreyi görürsünüz. Yani özellikle mesela LA'da bence düşük gelir ve yüksek gelir arasındaki fark o kadar belirgin ki yani çok kötü bir şey bu tabii ki ama böyle bazı caddelerde işte Mağazaların camları kırık, grafiti her yer, evsizler var falan. Diğer yerlerde böyle çimle dolu, çok güzel falan. Ondan dolayı gideceğiniz yere kadar yürüme mesafesini ve evinizi o adamla bir bakın. Sonra mutfağımın devamında bir sürü dolap var. Amerika ile ilgili iyi bir şey de o. Böyle çok fazla storage space oluyor genelde. Burada böyle cereal'lar, bardaklar falan, onları koydum. Ondan sonra burada böyle bir şey dolabı var. İşte ne denir böyle her şey dolabı. Bir sürü çay aldım ama henüz kettle'ım yok. O yüzden <laughs> niye kettle'ın yokken iki farklı marka çay satın aldın diyebilirsiniz. Ama ikisini de görüp canım çekti. Ondan dolayı aldım ve kettle'da Amazon'dan <laughs> söyledim, gelecek. Pretzel'lar, şu dünyadaki en sevdiğim cookie'ler. Size öyle bir video da yapmayı düşünüyorum. İşte Amerika'da sevdiğim abur cuburlar falan. Çünkü çok fazla var. Böyle bana çocukluğumu hatırlatan ve çok sevdiğim. Burası da buzdolabı ve buzdolabı ilk geldiğimde inanılmaz kirliydi. Yani benden önce yaşayanlar mesela süt dökülmüş ve temizlememişler. <laughs> Yani silmemişler ve geri kapatmışlar kapağı falan ve öyle kullanıyorlardı falan. Yani böyle şoka uğradım gerçekten. Bir de hani ayıp, hani sonuçta birinin buraya gelip yaşayacağını biliyorsunuz ve o şekilde bırakıp gidiyorsunuz. Bir de ben şimdi evi kirli bırakırsam ben gittikten sonra mesela bana para cezası yazılacak. Ve aslında orayı ben kirletmedim yani. Ama geldiğimde o şekilde olduğunu kanıtlayamayacağım için benim üstüme kalır vesaire gibi. Neyse, ben zaten o şekilde <laughs> kullanamayacağım için temizledim. Bir sürü kendi aldığım şeyleri yerleştirdim ben. Guacamole aldım. Yaprak sarmalar aldım Trader Joe's'dan. Maple syrup, blueberry'lerim falan. Bayağı bir doldurdum. Bir de buzluğum var. O da iyi. Çünkü burada bayağı bir buzlukta tutabileceğiniz de hazır yemekler falan var. Ve tabii ki de en sevdiğim Häagen-Dazs dondurmalardan aldım. <laughs> Resmen en büyük ihtiyacımmış gibi ilk gün gidip 3 tane bunlardan aldım. <laughs> Hasta değilmişim gibi. Ondan sonra burada doğrama tahtam var. Tost makinem. Bu şekilde yani mutfağım. Buraya şeylerimi falan düzenledim. Çatal bıçak benden önceki kız bırakmış. O iyi oldu. Tabii ki de bunları ben kendim Amerika'dan, ay Türkiye'den getirdim. Soygaç, keskin bıçak, tahta kaşık falan burada bulamam diye. Şimdi bu ana alanı bitirdik. Size tekrar böyle baştan göstereyim. Şimdi buradan kapıdan giriyoruz. Mutfağım, oturma odası. Şurası normalde başka birisinin odası ama işte şu an yok. Sonra balkonum. Aa, hatta balkonumu göstereyim. Balkon bu şekilde. Manzaramda böyle bir sürü palmiye ağacı var ve bence çok güzel. Gerçekten insana LA'de olduğunu hissettiriyor. Ve bugün şansımıza hava da çok güzel gibi hissediyorum. Size böyle çok soğuk donuyorum falan dedim ve hava aşırı güneşli falan gibi ama gerçekten bugün güzelmiş diğer günler olduğunda. Hani içerisi dışarıdan daha soğukmuş yani. Buraya da belki bir sandalye çıkartırım, oturup kitap falan okuyabilirim diye. Evet, şimdi ana alanı bitirdik. Benim odama doğru gidiyoruz. Buradan giriyorsunuz. Burada işte sularım var. Sol tarafta banyom var. İki kişilik. Niye iki kişilik? Çünkü dediğim gibi her bir oda aslında normalde iki kişinin kalabileceği tarzda odalar. Burada iki tane lavabom var. Kendi cilt bakımlarım. Saç kurutma makinesini bana kız bırakmış sağ olsun falan. Küvetim var. En önemli şeylerden biri bir sürü ayna olması bence. Makyaj aynası bile var. Yani bayağı iyi o anlamda. Banyodan çıktıktan sonra da benim odam var. Girişinde böyle bir alan var. Yine storage space. Buraya çantalarımı yığdım. Hani çıkarken böyle çok rahat elime alıp çıkayım diye. Buraya da ayakkabılarımı dizdim işte. Buraları falan hep silmem böyle uzun sürdü. Aslında beklediğimden az şey getirmişim. Ben daha çok şey getirdim sanıyordum ama bu kadar getirmişim. Ve sonra artık kendi odama geliyoruz. Odam da bu şekilde. Buradaki Fight On USC'nin ne denir? Amblem mi denir? Anladınız siz. O yüzden Fight On şeyi var. Ondan sonra Burada böyle bir sandalye var. Bu sandalye çok iyi çünkü şurada priz var ve yatağımın yanında priz yok. Ondan dolayı telefonumu işte uyumadan falan burada oturup şarj ediyorum. Burada işte kendi bavulum var boşalttığım vesaire. Ve burada <laughs> yatağıma aldığım yorgan yanlışlıkla küçük çıktı. Yani burası iki tane tek kişilik yatağın birleşimi olduğu için aslında benim aldığım yorgan küçük geldi <laughs> maalesef. O yüzden yarısını kaplamıyor ve çiçekli çarşafımı görüyorsunuz. Ama neyse, sonuç olarak yorganım bu ve işe yarıyor. Ondan dolayı mutluyum. Burada da böyle storage space'ler var. Yatağın altında ve bir sürü var yani. O da bayağı iyi. İşte oraya kıyafetlerimi falan koydum. İki tane de masa var. Bu şekilde. Burayı genelde boş bırakıp bir şey çalışacaksam falan onun için kullanıyorum. Yan tarafa da işte bir sürü şeyimi dizdim. <laughs> Burası normalde Pelin'in masası olacak ama neyse, geldiğinde artık boşaltmayı düşünürüm. Zaten onun ders çalışacağını sanmıyorum yani. Bunlar da kızın bıraktığı lambalar. Ya normalde odada ışık bile yok. Kız diyor ki ben hani sana ışık bırakabilirim istiyorsan falan. Tabii ki de istiyorum <laughs> diyorum yani. Ne yapacağım ışıksız? Çünkü tavanda bir avize falan yok yani. Tek ışığım bunlar ve normal evle birlikte gelmiyormuş yani. Hani galiba hiçbir şey almazsan karanlıkta <laughs> oturuyorsun falan. Bayağı ilginç bir konsept. Bunlar da dünyadaki en sevdiğim krakerler bu arada. Neyse, bunları en sevdiklerim videosuna saklayacağım. Pencerem de bu şekilde. Camım da açılıyor ve ayrıca da tel var. Ondan dolayı bayağı iyi. Balkonla aynı manzarayı görüyor zaten. Ve son olarak da walk-in closet'imi göstereceğim. Bu bence en <laughs> havalı kısmı evimin. Zaten benim istediğim şey ileride Amerika taşındığımda falan walk-in closet istiyorum. Hatırlıyorum çünkü annemlerin işte ben küçükken olduğunu ve böyle bayağı oda gibi hani giriyorsun ve orada kıyafetlerim var falan. Benimki o kadar büyük değil ama olsun. Yine de walk-in yapılabilecek boyutta. Tadam! Bu da işte closet'im. Bunlar çöp değil. Kaldığım kızın işte kendi eşyalarını böyle bıraktığı şeyler. Bunlar da işte benim kıyafetlerim, kendi yerleştirdiğim. Çok iyi yani oda o kadar toplu duruyor ki çünkü hiçbir kıyafet falan görmüyorsunuz ve sonra buraya girdikten sonra tüm kıyafetleriniz burada asılı falan. Böyle 100.000 tane askı falan var. Bir de şeyi göstermeyi unuttuğumu fark ettim. Ortak alanın tavanının ne kadar yüksek olduğunu göstereceğim size ve şaşıracaksınız. Niye arada mysteriously burnumu kızarttım merak ediyorsanız yine burnum aktı çünkü. Gerçekten hala hastayım. Bakın tavanım ne kadar yüksek. Yani gerçi nasıl belli edeceğim bilmiyorum ama kendi boyumdan göstereyim diyeceğim ama Pelin bana derdi ki sen zaten çok kısasın ve hiç belli olmuyor. Ama bakın mesela burası evin normal tavanı ve şurası oturma odasının tavanı, yani çok yüksek. Böyle yüksek tavan ben çok seviyorum. O kadar böyle insanı şey hissettiriyor ki kocaman bir yerde yaşıyormuş gibi falan. Böyle çok mutlu edici gerçekten. Bunu sizinle göstermek istedim. İyi ki unutmadım. Son anda aklıma geldi. Ve aslında ev turum bu kadar. Yani zaten evim çok büyük değil. 1+1 benim kaldığım kısım gördüğünüz gibi. Ama bana göre çok iyi. Çünkü hem işte güvenli bir yer bulmak ilk başta çok zordu. Ondan sonra güvenli bir şekilde toplu taşımayla gidilebilecek bir yolu olması, appliance'lerinin falan iyi olması. Çünkü mesela birkaç tane ev bulmuştum ve insanlar yorumları şey falan yazmışlardı. İşte sular kesiliyor sürekli falan. Öğrencilerin yaşadığı bir yer olması, yani öğrenci dışında kimsenin yaşamaması çok iyi. Çünkü herkes genç, böyle benim gibi bir konuda yardım istersen falan direkt çekinmeden, korkmadan sorabiliyorum. Ondan sonra leasing office var aşağıda. Kira ofisi gibi bir şey. Her gün işte yine aşağıda oturuyorlar. Bir şeye ihtiyacım olduğunda, bir sorum olduğunda falan onlara sorabiliyorum. Yani bir öğrencinin yaşaması için bence çok iyi bir lokasyon. Emeklerimin <laughs> karşılığında böyle bir yerde kalabildiğim için çok mutluyum. Kirası da ortalamaya göre iyi. 2200 dolar ödüyorum ben kiraya. UCLA'nin oradaki evler falan çok daha pahalıymış.
Ay çok yoruldum ayakta durmaktan. Oranın ışığı çok güzeldi ama yani <laughs> tekrar daha fazla hasta olmama değecek kadar değil. Bir önceki şeyimde, stajımda rotatingroom.com diye bir yeri kullanmıştım ve size de işte şey diye söylemiştim staj videomda, işte oraya kesin bakın çok iyi falan diye. Ama bu sefer orada da hiçbir yer bulamadım. Sanırım burada hem birkaç tane üniversite olduğu için hem de yani genel olarak LA çok popüler bir destination olduğu için daha zor boş ev bulmak. Hani boşalınca hemen tutuluyor falan. Sonra Facebook gruplarına girdim. Bir sürü insana yazdım falan. Ama Facebook'ta da işte bir sürü spam falan geliyor. Neyse sonra böyle işte bir sürü garip garip yerlere girdim. İnsanlara mail attım falan ve en sonunda burayı buldum. O şekilde yani benim ev bulma maceram aslında böyle. Beklediğimden çok daha zorlu bir süreç oluyor. Hani yerleşmek falan. Hani USMLE'den çıkıp hemen hasta olup yataklara düşüp sonra da gelip burada kendi kendime bir hayat <laughs> kurmak zorunda kaldığım için falan. Ama çok şükür pozitif düşünmeye çalışıyorum. Her şeyin yoluna gireceğine inanarak hareket ediyorum ve her şey de yavaş yavaş yoluna giriyor. Tam olarak 10 hafta buradayım. Lab'a gidiyorum, araştırma stajı yapıyorum. Çalıştığım labdaki insanları çok sevdim. Lab'ın konusu inanılmaz ilginç bence. Hani sizinle ne kadarını paylaşabilirim bilmiyorum. Çünkü sanırım böyle her şeyi anlatmamak <laughs> gerekiyor. Lab defterlerimizi falan dışarı çıkarmamıza izin vermiyorlar. Sanırım böyle detayları paylaşmamamız için falan. Ondan dolayı çok anlatamayabilirim ama içinde yer aldığım için de çok mutluyum. Böyle çok şey gibi hissediyorum işte. 20 sene sonra şey diyecekmişim gibi, ben bu araştırma grubunun içinde yer almıştım falan. Ondan dolayı genel olarak bakınca mutluyum burada olmaktan. Umarım daha güzel günlerde gelecek. Böyle pozitif bir notta bırakmak istiyorum videoyu. Aşağı yemek almaya indim ve hazır inmişken aşağı kısmı da gösterip küçük bir ekleme yapayım dedim. Tam böyle experience anlamanız için. Burası benim asansörüm. Buradan aşağı iniyorum. Burası da gym. İki tane gym var işte. Burada ve şurada. Havuzu da hemen göstereyim. Umarım kimse yoktur çünkü insanları <laughs> videoya çekmek istemem yani. Buraların hepsine şeyle gidiyorsunuz. Kartla giriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şimdi dışarı çıkmak için kartımı göstermem lazım çünkü. Sadece burada yaşayan kişiler kullanabiliyor. Burası da otopark çıkışı. Bu otoparkta şöyle bir güzellik var. İşte Chick-fil-A, Chipotle falan bunların buraya açıklığı var. Yani ben şey yemediğim için, tavuk yemediğim için beni çok ilgilendirmiyor ama Pelin en heyecanlı olduğu konu bu. Burası ana giriş. Bir şeyler order edince falan buradan geliyor işte. Mesela yemek söylediğimde buradan alıyorum. Ama şimdi ben Chipotle'ye gideceğim. Burrito gibi bir şey alacağım kendime çünkü çok acıktım ve hiçbir şey order edip onu bekleyesim yok. Burayı da hemen size göstermek istedim. Umarım daha çok fikriniz oluşmuştur. Şimdi ana videomuza dönebiliriz. Umarım turu beğenmişsinizdir. İlk kez böyle bir şey yapıyorum. Bana hep evde odanı gezdir falan diyordunuz İstanbul'da ama yani benim İstanbul'daki odam <laughs> 20 metrekare falan hani o yüzden ne kadar gezdirebilirdim bilmiyorum. Burada hazır kendime ait, kendim düzenlediğim bir ev varken burayı gezdirmeye karar verdim. Umarım böyle eğlenmişsinizdir. Birazcık özlem gidermişsinizdir falan. Bilmiyorum, siz de beni özlediniz mi? Yorumlara yazın çünkü ben sizi o kadar özledim ki gerçekten. Oturup saatlerce gerçekten boş boş konuşmak <laughs> istiyorum falan. Daha fazla uzatmıyorum. Sizi seviyorum. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve zil sesine dokunmayı unutmayın. Aynı zamanda daha güncel takip edebilmek için Instagram hesabım Şebnem Altın D2B'yi de takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.